Herkese merhaba. Annemin balkonuna ve çiçek bahçesine hoş geldiniz. Burası yazın cam mekanı komple açıyoruz. Kışın da cam mekanı kapatıyoruz. Salon kapısını yarım açık bırakıyoruz. Isındığı kadar burası da yine ılık oluyor. Salon çiçekleri var genelde burada annemin. Kaktüsleri de var. Onları da göstereceğim birazdan. Bir bakalım, en son çektiğim video sanırım bir sene kadar olmuş annemin çiçeklerini. Değişenler oldu tabii ki. Biz sürekli alıyoruz. Annem de çok seviyor çünkü çiçekleri. Hatta benim çocukluğumdaki hallerini bir görebilseydiniz. Bizim bir çiçekli odamız var. Hala odanın ismi Çiçekli Oda. Yani 50'den fazla saksısı vardı annemin. Şu an tabii kendisi çok ilgilenemiyor. Oturuyor, masaya biz götürüyoruz. Tek tek bakıyor onlara. Çok seviyor. Annemin de burada spider plantı var. Kurdele çiçeği. Şurada aloe verası var. Barış çiçeği. Üzerinde çiçekleri varken çekmemişim. Şimdi çiçeklerin hepsini döktü. Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Annem de YouTube'dan çiçek videolarını izliyor. Biz açıyoruz, beraber izliyoruz. Kulakları duymuyor ama görüntü olarak çok hoşuna gidiyor. Yani o yüklediğiniz videolar var ya, annem de onlara dahil bilesiniz. Şu yılbaşı kaktüsü, yılbaşı çiçeği. Yani öldü ölecek. Atmaya da kıyamıyor annem de. Ben de diyorum elleme. Şu üsttekiler biraz daha canlanıyor gibi ama şu alttakiler baya baya gitti. Ahtapot sarmaşığı var burada. Kenarında telgraf çiçeği. Şurada bir yağlı begonyası var. Taze yaprakları var. Öncekiler birazcık bozuldu gibi yaprakları ama yeniden alttan böyle küçük küçük yavrular da veriyor. Onları gördükçe seviniyor annem de. Buraya kış için biber dikti. Kenarlarına da böyle çubuklar dikiyor, bağlıyor. Annem biraz çiçekleri bağlamayı seviyor. Şöyle göstereyim, hepsinde vardır. Diyorum anneciğim niye bunları böyle asker gibi diziyorsun, ama öyle seviyor kadın, yani ne yapabilirim? Onun için çok fazla dahil olmak istemiyorum. Kendi sevdiği gibi baksın. Bu şu Benjamin ağacından. Burada kocaman maşallah bir Benjamin çiçeğimiz var.
Ben de ondan çok köklendirdim. Adapazarı'na götürdüm Akyazı'ya. Burada da hala köklendirmeye <laughs> devam ediyor annem de. Masanın üstü böyle. Küçük bir balkonumuz daha var. Buradaki çiçekleri orasıyla paslaştırıyoruz. Biraz oraya götürüp biraz buraya getirip değişik hava aldırıyoruz onlara. Burada da bir kurdele çiçeği var. Yavruları var onların da. Şu ağaca bayılıyorum maşallah. Yani şu an 2 metreyi falan geçti. Evet. Bak ne güzel bağlamış değil mi? Bağlasın. Nasıl seviyorsa öyle baksın. Şu arka tarafına da bir geçelim. Burada da bir sehpası var. Bunun üzerinde şunu ben getirmiştim anneme. Bunu da seviyor çok yavrulu diye. Annem biraz sabırsız. Bunlar neden çabuk büyümüyor, neden çabuk doldurmuyor diye. Hatta şöyle göstereyim, etrafına çok gübre koydu. Yani yaktığını biliyorum ama onu anneme nasıl anlatayım? Aslında o da biliyor ama yani ne kadar da olsa herhalde biraz daha genç yaştaki gibi olmuyor. Öyle düşünmüyor. Zannediyor ki biraz daha fazla koyarsam daha çabuk büyüyecek gübreyle. Onun için koyuyor, koysun bakalım. Şu gümüş barrel olması lazım ya. Gümüş top. Burada da bir kaktüsü var. Buradaki onun daha büyük boyutu olan. Şunu çok seviyor annem. Çam ağacı gibi olan diyor. Ezan okunuyor azizallah. Annem şimdi içeride bekliyor. Gidip söyleyeceğim ezan okunuyor diye. O da ikindi kılacak. Şurada bir sardunyası var. Diğer balkonda sardunyaları daha fazla. Burada sadece bakayım. Evet, bir tane tek bir saksı var. Peygamber kılıcını da çiçeği açmış da dökülmüş bile. Hiç fark etmiyorum da. Burada da kaktüsleri var. Şu güvecin içinde. Klasik herkesin bildiği kaynana topuzu denen. Tomurcukları var bir sürü. Şurada yine mamillerya. Yavrulu olanlardan.
Burada da var, burada da. <laughs> Bu da aşkın gözyaşı yavru olarak. Bu annem de kocaman olmuştu. Baya baya büyüktü. Çiçekten çıkana bakar mısınız? Daha önce hiç fark etmemiştim. Yağlı bir şey çıktı. Enteresan. Evet. Yani bundan böyle annem 1 metre kadar olmuştu. Aşkın gözyaşı. Ama sonra bir hastalık oldu. Ben kendi ilaçlarımdan da getirdim. Ama düzelmedi. Neyse ki yavruları vardı. Annem hepsini böyle doldurdu yine bunun içine. Büyüyorlar orada bakalım. Bunlar da böyle. Diğer balkona geçmeyeceğim. Şimdilik bunlara bakalım istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu, huzurlu günler.